Geçici heveslerle, bir anlık menfaatlerle, 3-5 yıllık rezerv uğruna Muğla'mızın her köşesi talan edilmek isteniyor. Ormanlarımız, zeytinliklerimiz, koylarımız, kıyılarımız, kamu arazilerimiz, her yer bir avuç rantçının, bir avuç menfaatçinin gözlerini diktiği alanlar haline gelmiş. Zeytin Anadolu topraklarının bekçisidir. Binlerce yıldır onlarca yüzlerce kavim geldi geçti. O zeytin ağaçları orada duruyor. Bugün yapılanı inanın Büyük İskender Anadolu'yu istila ederken yapmadı. Zeytin ağaçları binlerce yıllık tarihin, kültürün şahitleridir. Siz zeytine taşınabilir bir meta gözüyle bakamazsınız. Zeytin kamyon kasalarına kepçelerle sökülüp yüklenip götürülebilecek bir eşya değildir. Hele hele tam da hasat zamanında. Hadi bir yasa çıkardınız, lanet olsun. Ama tam da hasat zamanında üzerinde meyveleriyle, yani karnında bebeğiyle bir anne. O bir anne. Sen onu alıp kolunu dalını budayıp nereye götürüyorsun be adam? Be kendini bilmez.